Merhabalar hocam.
Merhaba.
E, BIST yüz yorumunuz nedir? Düşüşler devam edecek mi? Güncel yorumlarınızı bizlerle paylaşır mısınız?
Tabii ki her zaman olduğu gibi e, gördüğümüz e, hususları yatırımcı arkadaşlarımızla paylaşalım. Biliyorsunuz e, TikTok'ta e, bununla ilgili bir videomuz var. Kısa bir video, iki dakikalık bir video. E, yaklaşık olarak iki üç hafta oldu çekeli. E, o videoda şuna değiniyorduk BIST yüz için. Yukarı yönlü çıkışları aslında satışa aday e, olarak görüyoruz diye. Bunu peki neden e, söylüyorduk? Momentumu azalıyordu ve yana doğru bir e, yavaşlayan süreci vardı, momentumu vardı. Dolayısıyla grafiklerine baktığımız zaman tipik bir e, düşüşe düzeltme olarak gözüküyordu ve özellikle de seksen ikinin üzerinde kapanışlar, seksen iki sıfır sıfırın üzerinde kapanışlar yapmadığı sürece BIST yüz zayıf e, diyorduk ve bu dirençten e, aşağı düşebilir diye notlarımızı düşürdük. seksen bir sıfır sıfırı geçemedi BIST yüz ve e, en önemli destek hattı yetmiş sekiz elli altı olarak e, söylüyorduk. yetmiş sekiz elli altı aynı zamanda kırılımın e, olduğu seviye olarak e, dikkate alınabilir. Eğer ki önümüzdeki günlerde yetmiş sekiz elli altı seviyesinin altında fiyatlama devam ederse muhtemelen e, bir buçuk aylık, iki aylık bir e, düşüş süreci devam edebilir. E, bu düşüş süreci yukarı doğru giderken, giderkenki süreçten biraz daha e, hızlı olması gerekiyor. Çünkü tipik e, düzeltme dalgalarında ilk dalga sert olur, sonraki dalga yavaş olur ve yana gider. Sonra gelen üçüncü dalga ise ilk dalgadan da e, sert olur. Dolayısıyla teknik olarak baktığımız zaman özellikle yetmiş sekiz elli altının altında kalırsa e, kimsenin hani gelmez e, dediği yer e, ve seviyeler gelebilir. O seviyeler peki nereler e, diye notlarımıza düşelim. altmış yedi elli sekiz rakamına e, dikkat edeceğiz. Biz yüzde alttaki alıcıların tekrardan devreye girip e, alışa geçecekleri seviyeler olarak gözüküyor. E, BIST yüzle ilgili başka bir hususa e, değinelim. Şimdi BIST yüzle ilgili biz defalarca uyardık. Halka arzların e, sıkıntılı olduğunu, halka arz e, işlemlerine girdiğiniz zaman belirli bir süreden sonra kar realizesine girmeniz gerektiğini e, anlattık. E, tabii ki anlaşılmadı. Sanki e, bunları anlatırken e, bunu alanlara karşı e, mışız gibi e, gözüktü. Fakat durum öyle değildi. Biz belli bir süreden sonra bu halklara arzlardan E, şirket sahiplerinin e, çıkacağını, ellerindeki malı yığacaklarını falan biliyorduk. Her zaman olan şey ve öyle oldu. Halka arzlardan e, büyük zararlar var e, düz tüccarların, yani e, işi bilmeyen e, yatırımcıların. E, umarım çıkarlar fakat çoğu halka arz ikili dibine yaklaşıyor. yüzde seksenini geri verdi. Dolayısıyla sistem verdiğini e, geri aldı diye notlarımıza ekleyelim. Halka arz şirketleri eğer küçük şirketlerse e, e, sonraki süreçler e, sıkıntılı olabilir. İnşallah öyle bir sıkıntı yaşamaz yatırımcılar, biliyorsunuz. E, tıpkı insanlar gibi şirketler de doğar, büyür ve e, günün sonunda vakti geldiğinde e, ölürler. Böyle e, şeyler borsamızda yaşanırsa, özellikle küçük şirketler de girdi borsamıza, bir tanesi bile e, zarar edip e, sistemde yatırımcıyı mağdur ederse domino etkisi yaratacaktır. Bu bizde zarar verir. Umarım böyle bir şey olmaz. Ben böyle bir şey olacağını düşünmüyorum. Fakat bunu da notlarımız arasında eklememiz gerekiyor. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Teşekkürler hocam.
Rica ederim.